Arkadaşlar kanalıma oynamayın. Bu seri bütün kadar zaten etini kıyacak.
Evet. Evet, Poyraz Efe kaydıraklardan kayacakmış bugün. Sarıdan kay, tamam mı anneciğim? Ben buradayım çünkü. Hadi gel bakalım. Gel bakalım Poyraz Efe.
Yine titredim anneciğim.
Gel anneciğim.
Burada
Sonra da horoza binelim, olur mu?
olur olur.
Hadi kay bakalım, gel. Gel.
Bir, iki, üç.
İki. Başla. Hı? Gel şimdi buna binelim anneciğim.
Olur mu?
Hadi sen şuna bir bin bakalım ya sen.
Olur var.
Evet, horoz varmış burada. Bin bakalım.
Olur. Öyle diyor böyle değil mi?
Hadi bakalım. Nasıl yapıyorsun? Yap bakalım.
Ağzı yok ya.
Hadi oyna bakalım. Aferin Poyraz'a.
Bu büyük.
Poyraz, bu hangi renk? Burası hangi renk?
Kırmızı.
Evet, bu tuttuğun yer hangi renk?
Sarı.
Evet anneciğim.
Burada kırmızı.
Evet.
Orada.
Evet anneciğim.
Oraya gidiyor mu?
Oraya çıkamayız ya.
No.
Anneciğim, oraya çıkarsak yere düşeriz. Olmaz. Hadi diğer oyuncakların yanına gidelim az da. Gel bakalım. Dikkatli in ama, tamam mı? Düşme.
Ben yemiyorum.
Yardım edeyim mi?
Ne?
Gel. Hı, tamam, hadi geç bakalım. Bu tarafa gidelim, gel.
Bak, senin ne diyeyim? Aa, yok ya zaten.
Aa, orada su mu varmış, bakalım mı?
Bakayım, boş var galiba.
Bakalım o zaman suya.
Bakayım.
Bakalım su nasıl?
Bakayım, nasıl su var? Ya. Bakayım.
Aa, buradaki suyu almışlar Poyraz Efe.
Oradan
Boşaltmışlar buradaki suyu.
bakmıyorum.
Evet, gitmiş, suları almışlar. O zaman parka gidelim biz. Sular gitmiş.
Ay.
Hadi gel anneciğim, bu tarafa gidelim. Yapraklara bakalım mı? Ağaçtan hep yapraklar dökülmüş. Neden biliyor musun?
Yok.
Kış geliyor çünkü.
Yok anne, bakın. Eli
Parka mı gidelim?
Tamam.
Hadi o zaman sola dönelim.
Böyle sana dönüyor.
Evet, gel anneciğim.
Buradan hadi baba dedim.
O tarafa mı gidelim?
Tamam. Özellikle bunu fark edeceğim.
Orada başka park yok ki. Parkların hepsi burada. Sallanabiliriz, gel istersen birazcık sallanalım.
Oturur bilmiş.
Evet, suyu çekmişler anneciğim. Bitmiş su.
Yok böyle amına niçin Bilmiş.
Evet anneciğim. Evet anneciğim, bitmiş su.
İçine kıvırıyor Oldu insanlar. Değil mi?
Evet anneciğim, kumları doldurmuşlar.
Ay olamaz.
Olamaz değil mi? Sallanalım mı birazcık? Hadi sen bin bakalım şu turuncu salıncağa. Bak burada burada. Gel. Hadi tamam kayın o zaman, sonra sallanalım.
Tamam.
Sen bin salıncağa, çok güzel biniyordun ya. Gel kay bir.
Yani
Hadi gel bakalım. Hangisinden kayacaksın Poyraz Efe? Ama bu kırmızı ıslaktı. Mordan kayınalım. Gel. Hadi mordan kayınalım.
buradan
Gel anneciğim hadi. Orası ıslak aşkım.
burada
Orası ıslak. Oradan inilmez.
burası ıslak sanki.
Mordan kayar mısın anneciğim? Hadi kay bakalım.
Bir, iki, üç.
Başla.
Aa,
Şimdi kayın. Gel bakalım birazcık sallanalım. Sen binebiliyordun ya, bin bakalım nasıl biniyordun salıncağa.
gökyüzüne bakın.
Evet, gökyüzüne bakalım. Mavi.
Mavi yer.
Evet. Hadi bin bakalım.
Bu olmaz.
Maviye mi bineceksin?
Böyle, böyle sana yapacağım.
Tamam o zaman. Evet anneciğim, dur ben kaldırayım.
Böyle.
Sana yardım edeyim. Hadi bin bakalım.
Lazım.
Kafan arkaya yaslan anneciğim. Heh. Sallanıyor Poyraz Efe.
Daha buradan dedim.
Tamam, hızlı sallıyorum, uçuruyorum Poyraz'ı ben. Poyraz'ı uçuruyorum ben.
Aa.
Poyraz Efe sallanıyor.
Ben diyoruz.
Evet, videomuzu burada bitirelim.
Bir, bitirmiyor.
Başka maceralarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Hadi bay bay yap, sen de kapatalım.
En edeceğim.
Tamam anneciğim. Görüşürüz de bay bay yap bakalım bir.
Bye bye. Hadi en edeceğim.